Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız iyiyiz arkadaşlar. Ben bugün borcamda pasta yapacağım. Çocuklar istedi de. Onun hazırlıklarını yaptım. Birazdan başlayacağım. Dilan Hanım elma istedi de onu keseyim bir. Dur kızım. Elimi kestim. Tamam. Al sen şunu. Sana da vereyim mi meyve? Al sen de ya. Biz sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Pek de canım bir şey istemedi de. Niyeyse. Eşim annesini pazara götürdü canlar. Bazı ihtiyaçları varmış. Salı pazarına gittiler. Biraz sonra gelir onlar da. Bugün tandırda nohut kavuracağız arkadaşlar biz. İnşallah onu da çekerim, yarına atarım. Bugün yetişmezse. Bir bardak şekerimi döktüm. 3 yumurtamı kırayım. Yavaş kızım.
Çıkamadım.
İki bardak da un var da fazla mı gelir ne bileyim. Yarısını katayım da. Neyse.
İstiyorum.
Ne istiyorsun kızım? Dur yapayım da öyle yiyeyim. Benim kız hamur yemeye bayılır arkadaşlar. Kek yaptım, eline bir kaşık alır sıyırır da bana. Dur kızım dur. Dur anne.
Anne üstüme
Ne örteyim üstüne? Cıvık oldu biraz.
Anne üstüme ört.
Tamam annem dur örteyim. Sofra mı örteyim üstüne? Üstüme sofra ört de hamur yiyeyim diyor canlar Dilan.
Pasta yaptım da yiyelim diye.
Dur kızım az kaldı dur.
Dönüyor bak, dönüyor.
Hı.
Bak şimdi dönecek. Dönüyor.
Şöyle karıştırayım da etrafa sıçrıyor hep. Her taraf un oldu zaten.
Ama basta. Benim bak. Şimdi pasta yiyelim. Anne, üstümüzü
Tamam annem örteyim, dur örteyim. Dur bakayım. Kek hamurum oldu canlarım. Ben bunu fırına süreyim de pişsin. Size kimi göstereceğim? <laughs> Bakın canlar zorla aldılar elimden hamur tabağını. <laughs> Bay bay yap kızım. <laughs> Sen de bay bay yapayım mı? <laughs> Çok seviyorlar arkadaşlar hamur yemeği bunlar. Biz de küçükken böyleydik herhalde. Hiç hatırlamıyorum da ben. Kekim pişti arkadaşlar. Fırından çıkardım, 5 dakika sıcaklığı gitsin de. Onun sıcaklığı gidene kadar ben de şunu çırpayım kremasını. Kremam da oldu canlar. Kekimin üstüne 2 su bardağı süt ekleyeceğim ben. Biraz yumuşasın diye. Şöyle dökeyim her tarafına. Tam da 2 bardak kalmış süt.
Kremayı vanilyalı alayım derken çikolata almışsın, kakao almışsın da. Bilmiyorum nasıl olacak. Çikolata sos yapayım üstüne. Sütüm de döküldü. Sizler ne yapıyorsunuz canlarım, ne var ne yok? Eşim geldi şeyden, pazardan geldiler biraz önce de. Abisi aradı, traktörle işleri varmış herhalde. Oraya gidecekler şimdi. Şunu şöyle alayım da. Toprak çekecekler herhalde traktörüne. Abisi dolduracak kepçeyle. Sonra da çekecek. 1,5 bardak sütün içine 2 kaşık nişasta, birazcık da kakao ekleyeceğim. 2 kaşık da şeker atıp çikolata sosumu yaptım canlarım. Şimdi üçünü birleştirelim. Kremamı koyayım üstüne, kekimin üstüne. Çok koyu mu olmuş, ne yapmış kremada? Şuradan bir tane şey alayım da. Kremamı ekledim canlar. Şimdi çikolata sosumu dökeyim. Kremam biraz koyu olmuş da zar zor yaydım kekin üstüne.
İnşallah iyi olmuştur. Soner. Yaptım pastayı.
Çekiyor musun?
Evet.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Hoş geldin. Aleykümselam.
Hoş bulduk hayatım. Anlam. Yaptım.
Pasta yapmaya çalışıyorum.
Çok iyi.
Gelmedi mi abi?
Çarşıdan geliyormuş.
Hı. Ne iş gördünüz ya?
Vallahi çekeceğiz.
Nereye çekeceğiniz? Şöyle sallayayım da kendine gelsin pasta.
Bilmiyorum.
Hı, oldu mu?
Bıçaktan ne yaptın?
Geçen yaptıydım ya, aşağıda yediydiniz ya, anneye verdiydim.
Oo, çok güzel.
Pastamız soğusun arkadaşlar, birazdan görüşürüz. Evet canlarım, ben pastamı yaptım bitirdim. Masaya koydum kendime bir dilim. Şöyle keseyim de içine de bakın siz de. Çok güzel oldu pasta. Eşim gitmeden iki dilimini yedi gitti. Biz küçükken de diyor sıcak sıcak yerdik zaten diyor. Bir de pazardan çekirdek almış kendine. Filmini açar bir de çekirdek koyar tabağına. Çitler durur. Evi de batırır tabi. Muz almış. Kendine jöle almış saçlarını dökmeye. Bir kore de yumurta almış. Bizim evde çok yeniyor arkadaşlar yumurta. Acıktık mı hemen bir yumurta pişirecek. Hemen yerik. Tekrardan merhaba canlarım. Ben çayımı demledim. Pastamı da aldım. Oturdum biraz sohbet edelim dedim. Geçen gün ablamgilde kendimi fazla tanıtamadım. Utandığımda. Bugün biraz sohbet etmek istedim sizlerle. Ben 30 yaşındayım. 3 çocuğum var. 8 yıllık evliyim. 12 yaşında, 7 yaşında, 2 yaşında çocuklarım var benim. Eşim 33 yaşında. Aslen Demirci köylüyüm arkadaşlar ben. Oradan buraya gelin geldim. Eşimle tanıştık. 2 ay içinde evlendik. Severek evlendik biz. Görücü usulü oldu da severek evlendik işte. Ayşe ablamla şeye gittiydik hastaneye. O da topuklu giymiş gitmiş hastaneye. Ayaklarına vurmuş topuklu ayakkabıdan. Gel buradan dedi gidelim de dedi şuradan bir kendime tellik alayım dedi. Soner de orada çalışıyormuş. Orada gidince gördük birbirimizi. O bana dedi eşine bir ayakkabı al dedi. Ben de eşim yok deyince hemen birbirimizin numarasını aldık. Ondan sonra eve gittik, konuşmaya başladık.
2 ay içinde evlendik. Sonra buraya geldim. Zaten ben buradan her Demirci'den her Aksaray'a gittiğimde derdim keşke şu köye bir gelin gelsem diye. Dileklerim kabul oldu arkadaşlar. Her geçtiğimde derdim, her geçtiğimde. Keşke şu köye bir gelin gelsem derdim. Sonra da söyledim evlendikten sonra, o da çok şaşırdı. Biz 7 kardeşiz canlarım. 4 kız 3 oğlan. Yurt dışında birisi ablam. Sultan'ı biliyorsunuz zaten. Ayşe'yi de herkes tanıyor. Ben de buradayım. Abimin biri yurt dışında, biri köyde. Kardeşim de annemin yanında şimdi. Beraber kalıyorlar. Ona yoldaş oluyor işte. Eşimin de 4 tane abisi var. 5 kardeşler onlar da. Kamil abi, Muzaffer abi, Tolga abi, Muharrem abi. Onlar da 5 kardeş. 4 tane eltim var benim. Hepsiyle de çok iyi anlaşırız. En çok da Dudu'yla. <laughs> Çok severim Dudu'yu. Zeynep yengemle de iyi anlaşırız. Aynı kardeş gibiyik biz. Abla kardeş gibiyik. Her sıkıntımızı, derdimizi paylaşırız birbirimizle. Benim babamı biliyorsunuz arkadaşlar, hastaydı. Vefat etti. Vefat ettiğinde Dilan karnımda 4 aylığıydı. Çok kötüydü arkadaşlar o zamanlar. Eşimle 3 kere Konya'ya götürdük. Kemoterapiye götürdük. Kurtaramadık babamı. Hastaneye kaldırmışlar. Ambulansla götürmüşler. Annem de gitmemiş yanında. Sadece abim gitmiş arkasında. Biz tam akşam yatacaktık. Kardeşimin kayınbabası aradı. Soner neredesiniz dedi. Hangi hastanesiniz deyince biz şaşırdık. Kayınbaban vefat etti deyince Soner söyleyemedi bana. Baban ölmüş diyemedi. Kalk diyor, babanın yanına gidelim dedi. Ben de haydi yatalım da sabah gidelim demiştim. Öldüğünü söylemiyor ya bana. Baban ölmüş deyince dondum kaldım arkadaşlar yatağın içinde. Hiç tepki veremedim, hiçbir şey yapamadım. Çok üzüldüydüm, çok.
Çekindiğimden babama sarılamazdım ben. Bana kızacak diye. Niyeyse böyle hissettim ben. Bizim Sultan her geldiğinde öperdi, koklardı. O sevgisini belli ederdi de ben donum ya biraz, donum ben. Soğukkanlıyım, o yüzden sevgimi gösteremiyorum kimseye. En son gittiğimizde bir kucaklaştık babamla. Dur kızım dedi, hastalık geçer dedi. Şey demedi, fazla da kucaklaşamadıydık. Zaten 2-3 gün sonra ölüm haberi geldi. Yurt dışındaki ablam da yetişemedi. O da çok ağladı. Abim hiç gelemedi cenazesine. Kayınbabam kendi babamdan da önce vefat etti canlarım. Burada bir yakınımızın düğününe gitmişlerdi. Yemek yedi gitti daha doğrusu. Orada halaya çıkınca kalbi sıkışmış herhalde. Sandalyeye otururken sandalyeden yere yığılmış, kalp krizi geçirmiş. O da orada gitti öyle. Kurtaramamışlar onu da. Onu da çok severdim. Aynı kendi babam gibiydi. Şimdi de kaynanamla altlı üstlü oturuyoruz biz canlarım. Bir ihtiyacım olduğunda ona giderim, o bana gelir. Akşam yemeğine gideriz, o bize gelir bazen. Çay demledim mi çağırırım, gel anne çay içelim diye. Soner'e düşkün biraz da. Hepsine düşkün de. Soner yanımda ya, bir de çocuklar ne yanımda ya. Daha da düşkün herhalde Soner'e. Bir de Muharrem'i var onun. Muharrem'e daha da düşkün. <laughs> Muharrem'dir bir daha demez. Başka da ne anlatayım canlarım. Fazla konuşacak bir şey de bulamıyorum. Bugünlük de böyle olsun canlarım. Abone olmanızı bekliyorum bana. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Ayşegül'ün hayatı benim ablam olur. Onu desteklediğiniz gibi beni de desteklerseniz sevinirim. Bugünkü böyle videom da bu kadar olsun. Yarın görüşmek üzere canlarım. İyi günler.